Merhaba arkadaşlar. DAX endeks analizi için karşınızdayım. Endeksleri çok ihmal etmişiz. O yüzden bir iki gün mutlaka endekslere bakmak istiyorum. Şimdi DAX'ta günlük grafikte güzel bir kanal içinde hareket ederken bakınız şu şekilde hemen çizelim. Net bir kanalımız var. Kanalın orta bandı da çok güzel çalışıyor. Kanalımızın içinde son impulsunu yaptıktan sonra uzun zamandır yatay hareketine devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bizim en sonki yaptığı impulsumuz, yani yükseliş impulsu bu şekilde arkadaşlar. Böyle tam çizelim. Evet. Henüz düzeltmesini 38.2 Fibonacci seviyesine bile yapmadığını görüyoruz. Yapmak zorunda mı? Hayır. Çünkü yatayda bir hareketi var. Dikdörtgen formasyonu yapıp bu şekilde de düzeltmesini yapabilir. Uzun bir süredir bu seviyede Mayıs'tan beri takıldığını görüyoruz. Şimdi bunu kaldıralım. Gözümüz hiç yorulmasın. Şimdi özellikle bir kere kanal üst bandına geldikten sonra yataya sarmış. Bunu görüyoruz. Ve şu seviye, bakın çizdiğim bu direnç bölgesi üstünde, şu tepe üstünde hiçbir şekilde gövde kapanışı yapamadığını görüyoruz. Şöyle fiyat etiketi de atmak istiyorum. 24.651 seviyesi gibi diyebiliriz. Bakın üstünde hiçbir şekilde gövde kapanışı bu seviyenin üstünde yapamıyor. Oldukça önemli bir direnç haline gelmiş. Aslında güzel trade fırsatları da vermiş. Nasıl vermiş? Çünkü altta da güzel bir destek kanalı oluşturmuş. Bu destek kanalı da kırılmamış. Aşağıdan al, yukarıdan sat. Güzel trade imkanı vermiş ama tabii bir tarafa kırılsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Şimdi altta da böyle bir desteğimiz var. İki fiyat arasında gidip geldiğini görüyoruz. Buraya da ben bir fiyat etiketi atmak istiyorum. 23.028 diyebiliriz. Şimdi günlük grafikteyiz tabii ki. Yükselen bir hareketimiz var. Düzeltmesini yataya sararak yapmış. Eğer 23.000, tabii ki 23.000'e gelene kadar arada destekler tabii ki var. Onları da hemen göstereyim. <clears throat> Bakınız burada Yine bir bölge var. Altında kapanış yaptırmamış ama ben burayı şöyle bir fiyat etiketi atmak istiyorum. 23.371. Yani burada aslında kilit seviye tabii ki alttaki destek bölgesi 23.028 daha kilit bir seviye. Ama burada 23.371 de oldukça fazla destek bulmuş bir seviye olarak görünüyor. Gelmiş mesela bugün yine bir iğne atmış yakınlarına ve hemen çekilme göstermiş. Yani şöyle büyütecek olursak arkadaşlar hala bu kanal içinde hareketini sürdüren bir fiyat var. Yukarıya hareketini patlatırsa, yani 24.651 üstünde günlük kapanış geldiği takdirde mum gövde kapanışı, o zaman yine kanal üst bandını takip ederek yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Bir 127.2 extension seviyemize bakalım, son çıkan impulsumuzun nereye denk geliyor? Yükselişlerde önemli olacak. Evet, oraya da bir fiyat etiketi atalım. 26.560 diyebiliriz. Yani bir extension seviyemiz, eğer bu bölgelerden fiyat yukarı yönlü 24.651'i kırıp kapanışlar getirirse, yeni bir impuls hareketine başlarsa 26.560 bizim için önemli olacak. Ama şu an tabii ki yani uzak bir bölge. Çünkü şu an desteğine doğru tekrar iniyor. Peki destek kırılırsa ne olur? Ona bakalım hemen. O da oldukça kritik. <clears throat> Sonuçta yükselen bir impuls var. Düzeltmesini derinleştirmek isteyebilir. Eğer 23.028 altında, 23.028 aslında niye 0.28 diyorsam <laughs> 23.028 altında kapanışlar geldiği takdirde ilk 38.2 Fibonacci seviyesi 22.287 seviyesini gösteriyor ve bu da aslında burada beyaz çizdiğim kanalın alt bandı oldukça önemli. Nerede denk geleceği eğer düşerse. Çünkü oldukça iyi çalışan ve sert çalışan bir kanal var. Alt bandı mutlaka bize destek görevi görecektir. Ona göre de takip etmek gerekiyor. Ama ben yine de Fibonacci seviyelerimize fiyat etiketi koymak istiyorum arkadaşlar. 50 seviyesi de şu şekilde.
21.595, 61.8 Fibonacci seviyesine de koyalım. 20.910. Düşecek demiyorum tabii ki arkadaşlar. Ola ki bu çıkış hareketinin bir düzeltmesi olur. Bakın bu daha önceye bakalım. Yine sert bir yükseliş ve sert bir düzeltme hareketi. Düzeltmesini nereye yapıyor? Kanalın alt bandına yapıyor. Sonra sert bir şekilde tekrar yükseliyor. Yani yine böyle 2-3 mumluk sert bir düşüşle bir düzeltme hareketi yapıp kanalın alt bandını gösterebilirlerdi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öyle bir şeyde mutlaka bu seviyeler takip edilmeli. Ona göre fırsatlar doğurabilir yani bu öyle hareketler. Yani buradan düşünsenize giren kişi muhteşem bir kar elde etmiş olur. O yüzden ben seviyeleri verdim. Gayet güzel yükseliş trendinde tabii ki ama uzunca bir süredir kanal içinde hareketine devam ediyor. Kanalın ne tarafa kırılacağını takip etmek önemli. Yine tabii ki analizimizi güncelleriz. Şöyle bir RSI'ye bakmak istiyorum. Ortada geziniyor RSI. Henüz bir aşırılık yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.